Maybe I'm just crazy. Or maybe I got voices in my head. I've been thinking lately, oh, visions of winning, yeah, maybe I'm psychic. I don't care what they want me to be.
Merhabalar, Işık Turunç ben. Bugün Antalya'nın Döşemealtı ilçesinin en nezih bölgesi ve en değerli villaların bulunduğu Yeşilbayır'daki bağımsız ve müstakil havuzlu villamızdayız. Şimdi hep birlikte gelin villamızı gezelim.
Giriş katında oldukça geniş havuz cepheli özel dizayn edilmiş İtalyan sıva ve odun şömine detayı ile salon, misafir odası, mutfak ve genel banyo yer almaktadır. Veranda ve havuza geçişi olan ferah mutfağınızda şık pastel tonlarının kullanılması ise yenilikçi ve dikkat çekici bir stil yaratıyor. Fütüristik tarzı ve geometrik formu ile ezber bozan bu sıra dışı modern villa, Antalya merkeze sadece 7 dakika mesafededir. 450 metrekare arsa üzerine kurulmuş, 340 metrekare oturum alanına sahip bu özel yapıda toplam 4 oda, bir salon bulunmaktadır. Doğal ve yalın dış cephesi modern estetik tarzı ile dikkat çeken bir görünüme sahip. Villanızın kameralar ve akıllı ev sistemi ile aplikasyon üzerinden dünyanın her yerinde izlenilebilir ve yönetilebilir şekilde üst düzey güvenliği sağlanmıştır. Üst kata çıktığınızda özel banyoları ve dolapları bulunan 3 adet yatak odası sizi karşılamaktadır. Villanızda klima ve kalorifer sistemi ile verimli iklimlendirme sağlanmıştır.
Zerafetin yansıdığı bu mimari projede iç ve dış mekan aydınlatmaları özenle seçilmiş ve uygulanmıştır. Villa Leyla, huzurlu ve etkileyici.
Harika özellikleriyle ön plana çıkan bu değerli villamızın şanslı sahibi siz olun.